Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nereye atlayalım? Uzun sürsün diye biraz değişik değişik yerlere atlayabilirim. Tek maçımız olabilir, bilmiyorum. Değişik şeyler olacak. Bakalım, görelim. Gameplay videosu artık bu arkadaşlar. Yani gameplay atmaya başlayacağım. Tek yani kendi başıma oyun videosu. Play başlat demek oyun bu nasıl bir şeydir ya? Ne kadar lan bura? 2000 metre. Bura. Artık yapacak bir şey yok. Atladım gitti. Herhalde yola doğru düşeriz ya. Yola düşer mi? Düşer, kesin düşer. Tam düşüyor bir de yola. Öyle bir şey de var. Şimdi bir de parmaklık aldım. Bu Naruto'nun kullandığı aletten parmaklık mıdır nedir ne zıvırt vıvırt de vırt zırtsa artık bundan aldım. Bundan giyiyorum. Sizde var mı? Ha, düşer gücü. Araba hadi araba. Tam yola inemiyormuşuz. Yapacak bir şey yok. Yolu yarıladık diyelim. Buradan da militariye let's go'layalım. Çok güzel motor bulduk hemencik. Bu ne lan? Burada ne yok? Ha tamam. Bura boş. Eğilme tuşumuz buradadır. Güzel bir motorumuz vardır. Kendisi benim cici motorumdur. Adı da Cici. Bir öğün cici bebe yemem. Seni mermi manyağı yaparım kardeşim. Karşım bir şeyler biliyoruz ya biz de.
Fels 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 fels. İnşallah gelen olmamıştır da biraz cicarız, yoksa cicarız. O Beril, Beril, Beril. Çok severim Beril'imi. Benim en iyi oynadığım silahtır diyeceğim, yalan olur. Biz onu almadı iyi. Oha ya. Her yer boş dolu arkadaşlar. Boş. Ne lan o? Aga. Ben onu alırım. Öyle bir kasıyor ki yani içimden bir ses diyor ki kaç oğlum buradan, bir dörtlü takım geliyor diyor. Yalan kesinlikle. AKM desen çok iyi. Bakın hatta gerçekte de var. Adamdan çalma değil yani, hesap benim hesabım. O aslan. Sağ ol ya M4 için. Artık videoları editlemeyeceğim. Editleyecektim normalde. Editleme aklımdan geçiyordu. Editçim var çünkü editçi tuttum ya. Var yani editçim. Ama ya edit yapmadan direkt fırt fırt atacağım videolara. O yüzden kusuruma bakmayın. Bir şey diyemeyeceğim yani şimdilik. Ne diyeyim? Ne de sen haklısın kardeşim. O adam AKM var ya. Adam AKM var. Canına nasıl bir kelimedir kendisi. Çok severim o kelimeyi. AKM deseni var adamda. Çok iyi ya o deseni, çok bayılıyorum.
Arkadaşlar Dior'daki sargı bezini falan full sıfırla full şey verecek. İşaret bir şey, işaret bir şey, işaret bir şey. Hepsi açık. Dop dolu hepsi hatta. 30 mu 30 kullanıyorum. Bilmiyorum arkadaşlar şimdi yani ne olacak ne bitecek. Vay 3 level kasımı da bulmuşum. Şu an set fullenmiş kardeş. Lan. Ne oldu lan? Hı, hı. Neyse böyle kör oluyorum çünkü. Aa kardeşim. Şurayı da açayım. Buraya da girdim. Buraya da giriyorum. O yüzden kapıdan girelim insanca. Ama hayvan gibi de olalım yani. Bu video %80 editli. %20 editli, %20 değil. Yani %40 ediyor toplamda. %60'ı da bilmiyorum ya. 60'ını da 30'ar 30'ar editli editsize paylaştıralım. Ne çıkacak bakalım.
Buraya Runik de çok çıkılıyordu. Runik'i bilenler varsa yorumlara yazsın ya. Runik'i bilen varsa yorumlara yazsın. Runik güç. Bilen varsa yorumlara yazsın ya. Sezon 17'nin şey bilinir aslında da. Ne oldu benim dünleri? Sensiz çarem olmadım. Sensiz büyüttüm günleri. Çarem olmadım. Oha be. Vun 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 vun. Hadi let's go. Ses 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 ses.
1, 2, 3. Yol ortasında da basmazsın ama ya. Yol ortasında da basmazsın ama ya. Kanka gerçekten yol ortasında da basmazsın ya. Hızlıca bir elde atıp gelelim. Sensiz büyüttüm günleri, aldım elime günleri. Sensiz büyüttüm dünleri.